Sosyal medya üzerinden kurgu videolar paylaşan T D isimli şüpheli gözaltına alındı. Ne yapmış? Efendim, kız çocuğunun tehdit edildiği görüntüleri paylaşıyor. Ve Siber Daire Başkanlığı harekete geçti. Görüntüleri inceleyen ekipler videonun kurgu olduğunu tespit ediyorlar ve görüntülerde yer alan E N B adlı çocuk evinde muhafaza altına alındı. E N B'nin ifadesini psikolog eşliğinde fin, e, psikolog eşliğinde Cumhuriyet Savcısı tarafından alınacağı öğrenildi. Söz konusu görüntüleri efendim halkı yanıltıcı şekilde internet üzerinden yayınlanan ve dezenformasyon yapan on sekiz yaşındaki kimmiş? T D ise Ankara Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda aziz milletimizi sosyal medya üzerinden yapılan provokatif paylaş-, paylaşımlara, algı çalışmalarına karşı bir kez daha uyarmak istiyorum. Siber devirlerimiz sosyal medya üzerinden provokatif paylaşımlarda bulunan, algı çalışması yürüten, halkımız arasında kin ve düşmanlık tohumları ekmeye çalışanların her an ensesindedir ve bu tür paylaşım yapanları tek tek yakalayacağız ifadelerini kullandı. Ne acı.
Evet, sosyal medya artık son günlerde iyice bozuldu. Instagram da bozuldu. Yani e, ne kadar sapık, e, pislik cümleler varsa, ne kadar e, saçma sapan yalan haberler varsa onları paylaşmaya devam ediyorlar. Bir de mesela doğru bir şey paylaştığında altına yazı yazıp e, hakaret eden insanlar da var. Benim sosyal medyamda da yazanlar, ben hemen ağzımdaki fermuarı açıyorum. Biraz daha şimdi burada küçük açıyorum ya.
Evet, orada
Şurada iki tane daha yedek var fermuar. Onu da açıyorum. Veriyorum gazı. Kalayı. Ondan sonra bu sefer de yazıyı kaldırıyorlar.
hmm,
Yani senin anlayacağın seksen altı milyonun içerisinde o kadar it, kopuk, çakal var ki, pislik var ki.
var, var. Ne yazık ki.
Tamam mı? Yani kendini nereden koruyacaksın? Nasıl koruyacaksın abicim ya? Adam eline almış bir telefon.
Evet.
Tamam mı? Sigarayı ondan bundan istiyor. Yemeğe ekmeğe yok, işi yok, gücü yok. Açlıktan nefesi kokuyor. Oradan sana yazıyor. Beni getirme lan falan.
İşte ne yazık ki işte böyle insanlar ne yazık ki toplumun, evet, tanımıyor.
Bak görüyor musun bak? Sen adamı tanıyor musun? Yok. Tanımıyorsun. Husumetin var mı? Yok.
Yok.
Ya sen orada bir şey paylaşmışsın. Sana ne lan? İt. Sana ne oğlum?
Çok doğru söylüyorsunuz.
Allah Allah.
Vallahi insanlar yani.
Altına yazmak zorunda mısın? Ağzını bozmak zorunda mısın?